Ekmeleddin diye öten horoz görenleri hayrete düşürdü. Sürekli ismiyle yapılan gaflarla gündeme gelen Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, çocukken kendisine Ekmel denildiğini söyleyerek durumu kolaylaştırmaya çalışmıştı. Fakat başta C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin sürekli ismini karıştırdığı İhsanoğlu'na en büyük destek bir horozdan geldi. Ötüşünden Ekmeleddin ismine benzer bir ses çıkan horoz, internette tıklanma rekorları kırmaya başladı. İhsanoğlu taraftarları tarafından paylaşılan videoda horoz bile Ekmeleddin'i destekliyor yorumları yapıldı.